Merhaba, bu videomuzda İmar Yönetim Sistemi üzerinden elektronik ortamda başvuru işlemlerini anlatacağım. Öncelikle kurum web sitesinden uygulamaya giriş yapılmalıdır. Uygulama giriş sayfasında bulunan kullanım kılavuzunda başvuru işlemlerinize ait detaylı yönlendirmeleri bulabilirsiniz. Lütfen başvuru öncesinde bu kılavuzu indirerek dikkatlice okuyunuz. İmar Yönetim Sistemi'ne giriş yapmak için E-Devlet'le giriş butonuna tıklanarak E-Devlet üzerinden sisteme giriş yapılır. Başvuru listesi ekranında geçmişte yapılan tüm başvurularınız listelenir. Listenin durumu sütununda başvurularınızın ilerleme durumunu takip edebilirsiniz. Filtreler kısmında tarih ve adaparsel bazlı aramalar yapabilirsiniz. Yeni başvuru oluşturabilmek için liste ekranının üst kısmında bulunan Yeni Başvuru butonuna basılır. Ekrana online hizmet veren birimler ve birimlere ait başvuru türleri gelir. Seçmiş olduğunuz başvuru türünde cevaplamanız gereken sorular varsa görüntülenir. Başvuru ekranında öncelikle yapıya ait zorunlu alanlar doldurulmalıdır. Bilgiler dikkatlice doldurulduktan sonra sağ altta bulunan Kaydet butonuna basılır. Kayıt sonrası ekranın sağ tarafında yüklenecek dosyalar listelenir. Yüklenecek dosyalar yapmış olduğunuz başvuru türüne göre değişecektir. Başvuru dilekçesini oluşturmak için dilekçe satırına sağ tıklayarak Belgeyi Oluştur menüsü seçilir. Açılan dilekçe yazım ekranında doldurulması gereken eksik bilgiler varsa tamamlanarak Kaydet butonuna basılır. Dosya listesinde eksik veya yüklenmeyen dosyalar kırmızıyla işaretlenir. Bu dosyaları yüklemek için dosya satırına sağ tıklayarak güncelle menüsü seçilir, göz at butonuyla dosya yüklenir. Dosyalar yüklendikçe işareti yeşile döner. Son olarak irtibat bilgileri kısmına başvuru ile ilgili S M S alacak kişi bilgileri girilebilir. Başvuruyu tamamlamak için taahhütnameyi onaylayarak belediyeye gönder butonuna basılır.